Adın ne?
Ee, Zeynep Esma.
Zeynep. Videoyu paylaşabilir miyiz?
Aynen.
Tamam. Soruyorum.
Sinek geldi gözüme.
Ha?
Sinek geldi gözüme.
Şimdi karşı cinsi nasıl etkilersin?
on üç yaşındayım, daha böyle bir şey hiç.
Tamam, bu soruya geç. İşlediğin en büyük günah.
Ee, işlediğim en büyük günah ne olabilir? Bilmem ki, yani çok böyle yalan söyleyen biri de değilim. Çok şey yapan. Hiç düşünmemiştim. Galiba yalan söylemek olabilir yani, bilmiyorum.
Yalan mı söylüyor?
Çok yalan değilim ama bir arkadaşıma yani yalan söylemiştim. O olabilir.
Tamam. Google arama geçmişinde ne var?
Açıp okuyayım mı?
Olur.
<laughs> Bimsel <laughs> şey yüklüyordum.
Niye güldün? Ha, ben de Bimsel kullanıyorum.
Süper. Ee, Scream beş izle.
O ne?
Film. Scream. Çığlık.
Onu bilmiyorum.
Pinterest. Bugün hava durumu, hava durumu yarın. E-Devlet hesap açma. Jeffrey Dahmer izle. Yeni bir film o da.
Aha. Tamam.
Katil var bir tane. on dokuzdan anlamı. Çünkü sürekli önüme on dokuz rakamı çıkıyor. Ömer Porçay. Porçay izliyorum.
Onu bilmiyorum.
Porçay bir kanal. Ee, işte o da videolar çekiyor. Ama röportaj videosu değil tabii.
Ha.
İnternetten bazı videoları izleyip onları yorumluyor falan. Öyle bir kanal.
Anladım.
Karikatür kara mizah diyor. E, karikatür ödevimiz vardı. Onun için aratmıştım. yirmi beş Aralık hangi güne denk geliyor? Bir arkadaşımın doğum günüydü. Onun için merak etmiştim.
Hı hı.
Madame Pilates site diyor. Annemin iş yeri. Eski iş yeri.
Madam?
Pilates.
O ne?
Pilates diye bir spor var. Pilates yeri.
Aha. Hoca mı?
Aynen, Pilates öğretmeni. P Y B S açılımı. Bunu niye arattım bilmiyorum. Galiba annem merak etmişti. Parasız yatılı burs. Heh. E-Nabız, E-Devlet. <laughs> Türkiye'de üretilmeyen mutluluk ilacı. Bu ne? <laughs> Böyle bir şey niye arattım bilmiyorum. Islah Adası Full H D izle. Yüzde nasıl hesaplanır? Amfi kulaklığı Ibanez. Gitar çalıyorum onun için. Ab-, e, Ankara Üniversitesi nerede? Cumhuriyet ile gelen yenilikler. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Türkiye'de yetişen, yetişen ağaç türleri. Volüm ile middle line mıdır gitar? Bunu da amfide bir özellik için aratmıştım. Tinder'a amfi, e, elektronik gitar çalarken hoparlör tarzı bir şey oluyor.
Amfi? O ne? Aha.
Ses oradan daha elektronik çıkıyor.
Tamam.
Porçay gerçek adı Ömer mi? Bunda da işte bir ödevimiz vardı. Bir ünlüyü araştıracaktık. Ben de o kişiyi araştırdım. Tabii yanlış olmasın diye bakmıştım. Bu kadar.
Tamam. Bir kereden bir şey olur mu?
Sigara mı?
<laughs> Yok, ben böyle bir şey demedim ki.
Ne bileyim, aklıma o geldi. Tabii bir şey olur yani. Mesela sigarada bir kere başlayınca devamı gelir, onun gibi şeyler.
O zaman bir şey olur değil mi bir kereden?
Tabii ki de.
Tamam. Üzerindeki kombin kaç para?
Güzel soru. Bunu indirimden iki yüz elliye almıştım galiba. Bunu babamla almıştım. Babamın hediyesi.
Hı hı.
Kaç lira olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Bunlar da bunlar da bana hediyeydi. <laughs> Bunu ben almadım.
Tamam.
Şu yüzüklerimi de sayarsak yüzüklerimi elli T L'ye almıştım hepsini birden. Daha başka var evde set halinde.
Anladım.
Tokam falan her şeyi saymam gerekmiyor <laughs> galiba, bilmiyorum.
Şimdi
Başka.
ideal evlenme yaşı kaç?
İdeal evlenme yaşı. Yani hiç fikrim yok ama bence insanlar bir şeyler yaşadıktan sonra evlense daha iyi olur. Tabii yaşamak istiyorsa. Kişiye bağlı bir şey. Bunu hiç düşünmedim. Belki yirmi altıdır.
Anladım.
Belki yirmi yedidir. Bilmiyorum.
Tek takılmak mı arkadaşlarınla mı?
Arkadaşlarımla. Daha eğlenceli.
Yurt dışına çıktın mı?
Hiç gitmedim daha önce.
Hangi ülkeye gitmek istiyorsun?
Gitsem Polonya'ya gitmek isterdim.
Niye?
Polonya çok hoşuma gidiyor. Amcam hem orada yaşıyor.
Hı.
Amcam o yüzden görmek isterdim yani. Polonya'da çok gelmiyor.
Orada mı?
Aynen Polonya. Biz hiç gitmedik ama Polonya'ya.
Başkentte mi?
Aynen.
Hangi mesleği yapmak istiyorsun?
Diş hekimliği. Diş hekimi olmak istiyorum.
Telefonun kaç para?
Hmm, iki bin, şu anki fiyatını söyleyeceğim.
Hı hı.
Şu anki fiyatı dört bin lira olabilir. Redmi Note sekiz.
Sence bu kamera kaç para?
Hiçbir fikrim yok. Kameraları hiç şeyim yok yani. Kaç lira? Bir, bir rakam söyleyin, ona göre arttıracağım. Normal bir kamera kaç lira?
Hı hı. Ne diyeyim ki?
yedi bin. Ay abarttım bayağı bir galiba.
Yok.
Hiç bilmiyorum.
Fazla oldu.
Hiç bilmiyorum. iki bin.
Yok.
beş bin.
beş bin dört yüz.
Üç kere tutturduktan sonra oldu.
<laughs> En sevdiğin şarkıcı kim?
En sevdiğim şarkıcı. Ya şarkı, çok şarkı dinliyorum ama e, bir grup seviyorum.
Adı ne?
Şey, Back in Black güzel.
Back in Black?
İngilizce.
Tamam onu <laughs> onu biliyorum da. Grubun adı mı o?
Aynen.
Onun en sevdiğin şarkısı ne?
En sevdiğim şarkısı. Ben onun her şarkısını dinliyorum. Cidden şu an aklıma gelmiyor.
Hepsini mi?
Evet.
Saymıyorsun yani şey, ayırmıyorsun yani hepsini.
Hiç ayırmıyorum. Böyle mesela playlist açıyorum, oradan dinliyorum.
Anladım. Tamam. Videoyu paylaşabiliriz değil mi?
Kaç takipçiniz var?
Ya yüz kırk mı ne? İzlemiyorlar ki ya.
Ha, o zaman paylaşın, tamam.
<laughs> Ya izleyen kaç kişi biliyor musun?
O zaman sıkıntı yok.
Bazen on oluyor. <laughs>
Ya öyle bu işler yani şu an. O
Bazen yirmi oluyor.
takipçi kazandırabilirim belki çevrem.
Sonra şey oluyor. Bir tane video atıyorum. dört kişi izlemiş. <laughs> dört kişi izlemiş.
İnşallah daha çok izlenir ya.
İnşallah. Ya ben bunu şey iş olarak yapmıyorum. Benim işim var da bu eğlence yani, hobi yani.
Ama güzel yani kesinlikle insanlarla röportaj yapmak.
Niye?
İnsanlar yani insanları tanımış oluyorsun. İnsanların düşüncelerini bilmiş oluyorsunuz. İyi değil mi?
Merak gidiyor değil mi?
Evet, kesinlikle insan merak.
İkizler mi senin burcun?
Ben yay burcu.
Yay.
İkizleri pek sevmem.
Niye?
Ya, ya ikizler işte çok kararsız oluyor. Bilmiyorum, tanıdığım tüm ikizler çok <laughs> kararsız oluyor.
E, yay da kararsız.
Ya o kadar değil, hayır. Ben kararsız değilim.
Hmm. Tamam.
Aslında burçlara da çok inanmıyorum ama bilmiyorum. İşte.
Videoyu paylaşabiliriz değil mi?
Evet.
Kapatıyorum.